Düşenler, çok pratik bir tarif hazırlıyoruz. iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağını uygun bir kabın içerisine aktaralım. Köri, kekik, karabiber, pul biber ve tuzla bir sos hazırlıyorum. Sevdiğiniz baharatları bu aşamada kullanabilirsiniz. Hemen şöyle karıştıracağım ve baharatlı karışımım hazır olmuş olacak. Bir paket kemiksiz buta ihtiyacımız var. Hemen sosla birlikte böyle her tarafını buluyorum. Yaklaşık on on beş dakika bu sosun içerisinde bekleteceğim. Tavanın içerisine çok az yağ gezdirdim. Üzerine soslamış olduğum tavuk etlerini alıyorum. Kısık ateşte arkalı önlü güzelce pişmesini, kızarmasını sağlıyorum. Çok lezzetli hem de çok doyurucu bir tarif hazırlayacağız. Ben soslayarak hazırlamayı tercih ediyorum. Dilerseniz sadece tuzlayarak da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Şimdi tavuklar kızardıktan sonra yine uygun bir tava ya da tencerenin içerisine sekiz dokuz tane doğramış olduğum kültür mantarını ekliyorum. Kültür mantarlarının hafif hacim olarak küçülmesini ve pişmesini sağlıyorum. Bir orta boy yemeklik doğramış olduğum soğana ihtiyacım var. Hemen soğan ilavesini de yaptım. Bir büyük boy rendelenmiş havuç kullanacağım. Bu aşamada soğanların hafif karamelize olmasını sağlayabilirsiniz. Çok daha lezzetli bir sonuç elde edersiniz. Lezzetlendirmek için bir yemek kaşığı tereyağı kullanacağım. Bir buçuk su bardağı arpa şehriye kullanıyorum. Çok az tuz ilavesini yapacağım. Çünkü daha önce, e, tavuğu marine ederken de tuz kullanmıştım. Lütfen bu aşamada kontrollü kullanın. Kızartmış olduğum tavuk etlerini şehriyelerin üzerine aktarıyorum.